Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Bu sefer yeni bir bölüm yapacağım. Hatta arkadaşlar bu da part 3. Part 1 yaptık. Part 2 yaptık. Bu da part 3. Part 5'te bitiyor arkadaşlar Brawl Stars serimiz. Yeni bir şeye başlayacağız Brawl Stars serisi için. Bu seride gelişmeye çalışıyoruz. Efsanevi kutu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah karakter çıkar. Ne olduğu önemli değil. Allah'ım amin ama efsanevi çıkarsa kazı çıkar çok iyi olur Allah'ım. Arkadaşlar kaza çıkabiliyor muydu bilmiyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Çok teşekkür ediyorum. 8 abone olmuşum. Bismillah. Karakter. Şey. Arkadaşlar şeyi çok severim bu arada. Kırmızı bağlı. Kırmızı. Ne var ödülümüz? Okey.
Let's do this.
Şeyim var. Arkadaşlar şeyi de çok severim bu arada. Bayağı geliştik. 9 karakter. Arkadaşlar şuradan bir
Forgive my intrusion. I mean no harm.
Ananı satayım ya. Neyse göstermiş bir şey. Arkadaşlar 10 abone olduğumda arkadaş ekliyorum bu arada. Alın hatta kare kodumda. Ekliyorum lan direkt. Var mı lan? Oğlum baş aşağı hesaplaşma ne alaka? Arkadaşlar videonun... Abi ne seçsem süper dolumuz doldurmazı. Arkadaşlar cidden baş aşağı gibi geliyor bana. Ama bir şeyle ben ne yapacağım? Ha, Pam şef. Burada şerefsiz bir adam. Abi çık. Arkadaşlar şimdi şunu şöyle. Dur oğlum mal mısın? Şimdi. Arkadaşlar tamam ama ölmemem lazım. Ben bir tane şöyle. Pam'e vuruyorum. Üstüne atladım Pam'in. Ulti be. Vurduk abi. Ama kaç kaç kaç. Öldük öldük öldük. Kaç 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 oğlum kaç kaç kaç. Uf. Arkadaşlar bu süreli şeyi iyi ki getirmişler ya. Doldur mermini doldur. Seri Crow. Gel buraya oğlum, üstüne atlıyorum of. Allah.
Neyse bir şey olmaz ya. İkinci olduk iyidir. Arkadaşlar şu mega görevi yapmaya çalışıyoruz. Abi bana ücretsiz şeylerden vermiyor ya. Neyse devam edelim. Arkadaşlar kayda başlamamışız bir daha. Mikrofon açıktır inşallah, korkuyorum. Oh. Çok korktum ha. Heh. Abi süper. Sağlık. Önemli. Oğlum Zara. Tara ne Zara'sı? Zara marka. Oğlum beni sinirlendiriyorsunuz bak. Lola sen Cordelius. Ben buna mı yenildim Naz? Beşinci olduk. Yendik mi? Ha. Çok bok değişti. Arkadaşlar bugün bo dışında başka bir şey açamıyorum. Emz açalım, Emz. Arkadaşlar sizin faaliyetler mi? Arkadaşlar videoda bir 10 dakika olsun, benim işlerim var çok önemli. Arkadaşlar söz, yarın Minecraft videosu geliyor. Süper bakır. Hatta size arkadaşlar ben Minecraft'ı bir tanıtayım. Okey, bugün bir de Minecraft videosu. Bugün kaç video yüklemiş oluyorum? Arkadaşlar o Minecraft'ı bitirince de 5 video yüklemiş oluyorum. 4 mü 5 mi? Fang. Sen yakından bok gibisin, kabul et. Boom. Arkadaşlar şu maç bitsin de hemen Minecraft videosuna geçeceğim ben. Direkt o videoyu izleyebilirsiniz. Ama tabii bunlar yarın yayınlanır. <clears throat> Hayır ya.
Winning!
Of.
Başardım arkadaşlar. Koş bakalım. Emzo. Emzo osurmak. Emzo. Osuruk Emzo. Arkadaşlar şunları almam lazım. Okey, daha fazla yükümüz var. Çok yaklaştık. O ulti. Ulti mi? Ulti mi? Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz desem doğru. Abo yaklaştık. O zaman arkadaşlar şu videonun sonuna gelelim artık. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Bakalım kaç dakika olmuş. 7 dakika çok iyi. Arkadaşlar ben 15 dakika işim var. O yüzden 5 dakikada Minecraft'ı tanıtacağım. Hadi bay bay.